Şimdi size daha önce satmadığımız bir ürünü talep üzerine nasıl satmaya başladığımızı anlatacağım. Kendi web sitemiz için SEO çalışmaları yapıyoruz. Bir süre sonra hacimli anahtar kelimelerde sıralama almaya başladık. Yani görünür olmaya, dönüşümler almaya başladık. Bir gün Çanakkale'den bir telefon geldi. Ben sizi internetten buldum. 15 villalık bir site yapıyoruz. Buranın suları çok kireçli olduğundan her villanın şebeke girişine manyetik kireç önleyici taktırmak istiyoruz dedi. İyi de biz daha önce manyetik kireç önleyici satmadık ki. Yok biz yapmıyoruz demek yerine birazcık zaman istedik. Kafa kafaya verdik ve neler yapabiliriz diye araştırmalar yapmaya başladık. Bu manyetik kireç önleyici dedikleri şey adı gibi çok kompleks bir yapı değilmiş. Şebeke girişine kolaylıkla takılan ve kireci %70 %80 oranında azaltan bir cihazmış. Yani yapılabilirmiş. Tedarikçisini bulduk hemen. Fiyatta anlaştık. Ardından Çanakkale'deki su tesisatçısını aradık. Yapabilir misin? Daha önce yaptın mı diye sorduk. Ondan da olumlu cevabı alınca müşteriyi aradık ve fiyat verdik. Artık ikna süreci başladı. 15 villa yapmış birisi 3'üne 5'ine bakmadı ve verdiğimiz fiyatı kabul etti. İstanbul'dan atladık, Çanakkale'ye gittik. Ustanın montajı 2-3 gün sürdü. O sırada biz de küçük bir tatil yaptık. Bazen karşınıza öyle teklifler, öyle fırsatlar çıkar ki siz çok büyük olduğunu, sizi aşacağını zannedersiniz. Aslında hiç de öyle değildir. Birazcık cesaret, tam konsantrasyon ve odaklanıp nasıl yapılır ön hazırlığı ile altından kalkabilirsiniz. Benim anlattığım bu küçük hikayenin çok daha büyüklerini belki defalarca duymuşsunuzdur. Bir sonraki hikaye neden senin olmasın? Bize ulaşabilmeleri için bilinir olduk. Bunu da SEO çalışmasıyla gerçekleştirdik. Yorumlara SEO yazarsan başlangıç seviyesindeki SEO planını sana gönderebilirim. Daha fazla ticaret hikayeleri için beni takip edebilirsin.